Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çocukluğunda rol aldığı dizilerde adını duyuran ve bir dönemin parlayan yıldızı olarak akıllara kazınan ünlü oyuncu Matthew Mulder'dan okulunun yakındaki parkta ölü halde bulunduğu haberi geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde rol aldığı dizilerle bir döneme damga vuran ve aranan isimlerden biri haline gelen oyuncu Matthew Mulder kayıp ihbarı yapılmasının ardından parkta ölü şekilde bulunduğu açıklandı. Mulder'ın ölümü hayranlarını ise yasa boğduğu ifade edildi. 19 yaşındaki oyuncu üniversitedeki eğitimine bu yıl başlamıştı. Geçen perşembe günü oyuncu için kayıp ihbarı yapıldı. Ailesinin oğullarının çarşamba günü odasına dönmediğini öğrendikten sonra aramaya başladı. Ancak telefonlara yanıt verilmeyince aile kayıp bildirimlerinde bulunduğu ifade edilirken ünlü oyuncunun ise acı haberi ailesine ulaşmış oldu. Buradan hayatını kaybeden ünlü oyuncuya Allah'tan rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.